Bugün öğrencilerimizle bölme işleminde bölünen, bölen, bölüm, kalan kısımla ilgili bir kural üzerine çalışmalar yaptık. Şimdi bir bölme işleminde bölme işlemini yapabilmek için ilk önce bunların yerini öğrenmemiz lazım. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Bölme işlemini biz zaten normalde yaptığımızda öğrencimiz bölüneni bölene bölüyor, bölümü bulup kalanı yazıyor. Ama bazı bölme işlemlerinde bölünen verilmediğinde biz ne yaparız? Böyle durumlarda öğrencilerimize kuralı öğrettik. Kural neydi? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Yani ne anlama geliyor? Bir bölme işleminde bölünen verilmediğinde bu iki kısmı çarpıyoruz, kalanı ekliyoruz, bölüneni buluyoruz. Öğrencilerimiz formülü öğrendiğinde bölünen kısmı verilmediğinde rahat yapar. Örnek üzerinde gösterelim. Burada A bölünen verilmeyen. Formül neydi? Bu ikisini çarp, bunu topla. sekiz çarpı beş kırk. üç ekle kırk üç. Cevap kırk üç. kırk üçü yerine yazdığımızda tekrar bölmeye karşı kalktığımızda kırk üçü sekize bölüyoruz. beş kere var. sekiz kere beş kırk. kırk üçten kırk çıkar üç. Bazen ise bölme işleminde bölünen dışında bölümün verilmediği kısımlar var. Bu kısımlarda aynısı gibi tekrardan biz formülü yazıyoruz. Bu tür sorularda formülü olduğu gibi yazıyoruz. Şimdi bölme işlemine bakıyoruz. Formülde verilenleri yazalım. Bölünen verilmiş mi? Verilmiş, yazalım. Bölen verilmiş mi? A olarak verilmiş, yani bilinmeyen, verilmeyen. Bakıyoruz, bölüm verilmiş mi? Evet, çarpıyoruz. Kalan belli mi? Evet. Artı iki. Şimdi burada bir hem çarpma hem toplama işlemi ve verilmeyen var. Biz çocuklara bu sene öğrettik. Verilmeyeni bulmada çarpma varsa bölme yapıyoruz. Bölme varsa çarpma yapıyoruz. Çıkarma varsa toplama yapıyoruz. Toplama varsa çıkarma yapıyoruz. Bu işleme baktığımızda ilk önce verilmeyende toplamayı buluyoruz. Toplama verilmiş. O zaman ne yapıyoruz? Toplama verildiğinde çıkarma yapıyoruz. kırk yediden iki çıkardık. kırk beş. A çarpı dokuz eşittir kırk beş. Şimdi burada bir çarpma işleminde verilmeyen ya da bilinmeyen var. Biz çarpma işleminde verilmeyeni tam tersine yapıyoruz? Bölme yapıyoruz. Her zaman çarpma işleminde verilmeyen varsa bölme, bölme işleminde verilmeyen varsa çarpma yapıyoruz. Şimdi bakıyoruz, çarpma işlemi verilmeyen var. Ne yapacağız o zaman? Tersi. kırk beşi dokuza böleceğiz. kırk beş bölü dokuz beş.
A eşittir beş. A'yı beş bulduk. Bu tür sorularda ilk önce formülü yazıyoruz. Sonra bölme işleminde gördüklerimizi formülde bulduğumuz yerlere bakıyoruz. İlk önce bilinmeyenden toplama varsa çıkartıyoruz. Sonra çarpmada bölüyoruz. Yerine koyuyoruz. Yazalım. Doğru mu? dokuz kere beş kırk beş. kırk yediden kırk beş çıkardık. iki. Verdiğim sorularda, öğrencilerimize verdiğimiz sorularda formülü yazalım. Altına bilinenleri yazıp gerekli işlemleri yapıp bulalım.